Evinizdeki derin dondurucunun içi yaklaşık eksi on sekiz derecedir. Oymyakon'da ise sıcaklık eksi altmış dereceye kadar düşer. Onlar için bizim derin dondurucumuzun içi yürüyüş yapmak için güzel bir hava gibidir. Bu köyde soğuk bir yaşam biçimidir. Dünyada insanların yaşadığı en soğuk yer olan Oymyakon, Sibirya'nın kalbinde yer alır ve koşulları insan dayanıklılığının sınırlarını zorlar. Yine de insanlar burada yaşamaya devam ediyor. Nefesinizin havada donduğu, kirpiklerinizin buza dönüştüğü, suyun yere düşmeden donduğu bir yer. Peki kim neden burada kalır? Oymyakon'da nefesinizdeki nem anında küçük buz kristallerine dönüşür. Bilim insanlarına göre eksi elli beş derecede açıkta kalan cilt iki dakika içinde donmaya başlar. Eksi yetmiş derecede ise insan derisi bir dakikadan kısa sürede donmaya ve hücreleri çatlamaya başlar. Lena, neden hala burada yaşıyorsunuz?
Biz burada hala yaşayabiliyoruz. Çünkü soğukla mücadele etmeyi öğrendik. Hayatta kalmak için sınırlarımızı zorlamayı öğrendik.
Onların bu koşullarda nasıl yaşadığını gördüğünüzde sıcak evinizde bile ürpereceksiniz. Sonunda fark edeceksiniz ki böyle bir yerde sıcak kalan tek şey insan ruhudur. Oymyakon, Rusya'nın doğusunda Yakutistan adıyla bilinen bölgede yer alır. Yakutistan, Türkiye'nin yaklaşık beş katı büyüklüğündedir. Ancak acımasız iklimi nedeniyle burada çok az insan yaşar. Bu yüzden buraya ebedi sessizlik ülkesi denir. Oymyakon, Kuzey Kutup Dairesi'ne sadece birkaç yüz kilometre uzaklıktadır. Kışın sıcaklık eksi altmış dereceye kadar düşebilir. Şimdiye kadar ölçülen en düşük sıcaklık eksi yetmiş bir nokta iki dereceydi. Yani Kuzey Kutbu'ndan bile daha soğuktu. Oymyakon ismi Yakut dilinde donmayan su anlamına gelir. Çünkü yakınlardaki bir su kaynağı en sert kışta bile donmaz. Dünyanın en soğuk köyündeki donmayan bu su kaynağı bu şartlarda yaşamın simgesi haline gelmiş ve hayatta kalmanın mümkün olduğunu hatırlatıyor. Güneş burada her gün yalnızca birkaç saatliğine doğar. Peki yedi yüzden fazla insan bu köyde yaşamaya neden ve nasıl devam ediyor? Oymyakon'da insanlar sabahlarına nasıl başlıyor? Burada saat sabah sekiz ve termometre eksi elli beşi gösteriyor. Köyde arabalar hiç durmuyor. Motorlar bütün gece çalışıyor. Çünkü bir kez dururlarsa bir daha çalışmayabilirler. Motorların hiç durmayan uğultusuna insanlar artık alışmış. Halk bu sesi Oymyakon'un kalp atışı olarak adlandırıyor. Oymyakon'da bazı aileler ulaşım için hala rengeyiklerine güveniyor. Çünkü motorlar bozulabilir ama rengeyikleri asla durmaz.
Bu şartlarda dışarı çıkmak bile dikkat ister. Maskesiz dışarı çıkarsanız nefesiniz cildinizi yakabilir. Vücudunuzun bir kısmını açıkta bırakırsanız birkaç dakika içinde donmaya başlar. Bu aşırı soğukta metal bile kırılgan hale gelir. Çünkü sıcaklık bu kadar düştüğünde metal büzülür ve esnekliğini kaybeder. Normalde eğilen ve darbeyi emen çelik, sert ve kırılgan hale gelir. Neredeyse cam gibi. Tek bir çekiç darbesiyle paramparça olabilir. Burada sıcaklık eksi elli iki derecenin altına düşerse okullar tatil edilir. Eksi elli derece ise normal kabul edilir. Çocuklar hayvan derilerinden yapılmış kürk giyer. Nefesleri küçük buz kristallerine dönüşür. Okula giderken birbirlerine tutunarak yürürler. Kirpikleri donar ama gülümsemeleri asla kaybolmaz. Bu zorlu iklim çocuklara küçük yaşta sabrı ve hayatta kalmayı öğretir. Onlar bu koşulları bir öğretmen olarak kabul etmişler. Köyde toprak yıl boyunca donmuş haldedir. Tarım yapmak imkansızdır. Ama insanlar doğanın ritmine uyum sağlamayı öğrenmiş. Balık, et, hatta süt ürünleri hepsi donmuş halde satılıyor. Dışarıda donan hiçbir şey kolay kolay çözülmez. Halkın en sevdiği yemeklerden biri strojina'dır. Yani çiğ halde yedikleri ince ince kesilmiş balık eti. Soğuğa karşı kazanılmış bir ödül gibidir. Oymyakon'a giden yollar tahmin edeceğiniz gibi buzdan oluşur. Kamyon şoförleri bu rotalara ölüm yolu adını vermiş. Araç yolda bozulursa donmaya başlamadan önce sadece birkaç dakikaları var. Bu yüzden burada herkes birbirine yardım eder. Dayanışma burada hayat sigortası gibidir. Soğuk insanları birbirine daha da yakınlaştırır. Oymyakon'da sıcaklık sadece ateşle ilgili değildir. Sıcaklık paylaşmak ve merhamet demektir. Birinin kapısını çalarsanız mutlaka içeri kabul edilirsiniz. Çünkü dışarısı ölüm, içerisi yaşamdır. Kış boyunca köy tek bir büyük aile gibi yaşar. İnsanlar birbirlerinin sobalarını, hayvanlarını ve arabalarını kontrol eder. Bu yüzden burada kimse gerçekten yalnız değildir. Burada insanlar doğayla savaşmaz, onunla uyum içinde yaşar. Geceleri gökyüzü mavi ve mor tonlarında parıldar. Yıldızlar o kadar yakındır ki elinizi uzatsanız dokunacak gibi hissedersiniz. Oymyakon halkı için soğuk bir ceza değil, onlara emanet edilmiş doğal bir düzendir. Buradaki hava o kadar soğuk ve yoğundur ki ses bile alışılmışın dışında davranır. Uzak sesler bile yakından geliyormuş gibi yüksek duyulur. Moleküller sıkı şekilde dizildiği ve havada neredeyse hiç nem bulunmadığı için ses dalgaları daha az enerji kaybeder. Böylece daha uzağa ulaşır ve netliğini korur.
Bu yüzden bir köpeğin havlaması bile kilometrelerce öteden sanki çok yakındaymış gibi duyulabilir. Yılın neredeyse sekiz ayı boyunca köy kar altında kalır. Ama yaz geldiğinde Oymyakon yeniden canlanır. Yazın sıcaklık otuz dereceye kadar çıkar ve donmuş toprak kısa süreli bir yaşam vadisine dönüşür. Birkaç ay önce eksi altmış derece olan köy artı otuz dereceye ulaşır. Bu dramatik değişim sadece doğanın bir oyunu değil, dayanıklılığın ve umudun bir sembolüdür. Uzun ve zorlu kıştan sonra toprak yumuşar, çiçekler açar, çocuklar nehirlerde yüzer. Haziran ayında günler yirmi bir saate kadar uzar. Geceler bile aydınlıktır. Sanki doğa uzun karanlık kışın borcunu ödüyordur. O kısa yaz insanların ruhunu ve umutlarını tazeler. Dünyada insan sınırlarını Oymyakon kadar zorlayan çok az yer vardır. Buradaki insanlar için bu yer bir evden fazlasıdır. Onların kimliğidir. Çünkü gerçek sıcaklık ateşten değil kalpten gelir. Belki de ısınmak için güneşe ihtiyacımız yoktur. Sadece birbirimizi tanımaya ihtiyacımız vardır. Burası Oymyakon. Soğuğun hüküm sürdüğü, her şeyin donduğu ama insan kalbinin asla donmadığı yer. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.